Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars oynayacağız. Evet. GM'yi açmaya çalışacağız. Olamazsa da diğer videoda yaparız. Bu buraya olmazsa, bitemezse elmas alırız. Buraya kadar falan gelir, elmas alırız falan fistan. Ve bu ikinci videom, Brawl Stars'ın ikinci videosu. Şimdi size kendi şeylerimi, karakterlerimi göstereceğim. Emz var, kostümü böyle. Bir de şuradan böyle Moye var falan. 33 bir Dynamike ve Edgar 31 falan fistan. Bir de Buzz Lightyear var.
Turbo boost activate.
İlk önce ben hangi karakterle oynasam?
Turbo boost activate. Still friends.
Hemen şöyle Cezimine yastık ismini bilmiyorum ama bununla oynayalım bence.
Say hello to my
Keyifli olur. Bir arkadaşlar şuradan güzel ellerinizle şu kırmızı butonu basabilir misiniz hemen lütfen? Lütfen, çok uğraşıyorum bu videoyu yaparken. Lütfen yani hiçbir şey söylemek istemiyorum birazcık. İlk videom yani, anlatabiliyor muyum? Yani hiç Brawl Stars yani video gelmedi, o yüzden evet, birisini aldık, çok güzel. Arkadaşlar niye bu karakteri aldım diye sorarsanız. Arkadaşlar böyle bunu aldım ki yani böyle kötü insanlar gelsin, kötü adam.
Technology wins. Oh, no, you didn't.
Yani böyle kötü karakterler gelsin. Onun için de kolayca o şeyler kasabiliyoruz. Anlatabiliyor muyum? Şey hemen geliyor yani. Şunu öldürmem lazım. Tamam, öldürdüm. Bunu yaptım. Bunu da yaptım. Bir şey. Ay ne vuruyor lan? Aa, Gus'ın canı bir. Brock'un da canı bir. Tam Brock aldım. Şunu da alırız ya.
I'm in the lead.
Aynen öyle. Aldım. Çok iyiyiz be. Arkadaşlar tekrarlayacağız hemen. Bu arada arkadaşlar ben ne diyeceğimi hiç bilmiyorum yani.
Yani anladınız siz. Çünkü yani hiç video gelmiyordu. Bir de shorts yaptım iki tane, üç tane falan. Onları da lütfen izleyebilirsiniz. Like atabilirsiniz bir de. Allah Allah Allah. Crow. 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 Crow mudur nedir ismini bilmiyorum, Crow. Evet, Crow var. Efsane bir şu Crow'u alırım. Crow'un canı bir koy. Ama kaçtı ya. Öyle şunu. Dur şunu alırım. Ama kulaklık takmamışım. Neyse. Kulaklığım var benim, kulaklığım var. Yani kulaksız oynayamıyorum. Kulaksız oynuyorum. Kulaklığım nerede lan benim? Ha. Vay! Ne yapıyor Dynamike abi? İyisin ha. Şöyle yaparsın. Ananı sikeyim. Tamam, ben niye küfür ettim? Küfür etmek istemiyorum. Benim ağzım yok ya. İşte bu. Oğlum Dynamike ne yapıyor? Hareket yapma lan öyle. Ya şuraya bak. Hayır. Şöyle. Tamam. Tamam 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 tamam. Orada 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 orada. Alırız alırız alırız. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bu ölürse ben ne derim anladınız. Şurada. Hayır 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 hayır. Şu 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 şu. Hayır hayır, ben öldüm. Kaç ya, koş. Şu an şarjda oynuyorum yani. Öyle oynuyorum. Ya ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Arkadaşlar bir vuramadım. Hayır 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 hayır. Kaç kaç kaç. Ölürsem burada ağlarım. Ölürsem ağlarım. Aa, sıkıştın ki, sıkıştın ki, sıkıştın ki, sıkıştın ki, sıkıştın ki. Ne? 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 Ya abi bu ne ya? Uf. Ya bu ne ya? Her şey mahvoldu ya. Of.
You are so They say she's too wrapped up in herself.
Ya ağlarım ağlarım, kudurursun.
Hashtag haters.
Tamam. Bu arada arkadaşlar Spike de bende.
Only here for the trophies.
Söyleyeyim. Kral mı iyi, Lord mu iyi, Spike mi iyi? Yorumlara yazın. Bana göre Spike.
I can finally breathe again.
Ama baksanıza ne yapıyor ya? Spike'a bak. Arkadaşlar Kit mi yoksa Kenji? Bana göre Kenji. Çünkü Kenji felaket ya.
Time to update my blog.
Şuradan geliyor.
Time for a detox.
Adam öldü. Öldürdüm çocuğu.
So bad. Hashtag stop the hate.
Aldınız ya. Nita. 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 Uy.
Winning.
Hazır tekrarlayın. Lütfen. Arkadaşlar maç başlasın. Sonra ben... Evet. Geldi. Vallahi geldi. Vallahi.
I'm so overpowered about this.
Herkes tekrarlamış galiba. Evet.
I can finally breathe again.
Tekrarlaması iyi oldu. Ya kostüm güzelmiş ha. Sevdim. Şuradan alıyoruz. Gene almak istiyorum. Lan ne yapıyorsun?
I'm like feeling so attacked.
El Primo. Gel. Çok iyi. El Primo! Gene sizce güzel mi yoksa Max? Yoksa Tara? Bana göre Tara ama. Yok Tara değil gene pardon ama.
Chill pill.
Aa, gibi.
I can finally breathe again.
Benim başıma yok lan ama. Gel buraya gel gel. Ağlama oyna. Ya kelime ben. Hey, tekrarla tekrarla.
Not from that angle.
Tekrarladı Spike. Arkadaşlar yüzümü göstereyim mi? Ne oluyor? Lan. Tamam düzeldi ya. Ben diyorum ne oluyor? Lan.
Can I
Şimdi.
try some zombie by me?
Ne yapıyorsun siz bu? Lan kelime çalmayın lan hayvanı.
Hadi hayır. Şimdi. Tamam.
Geology rocks!
Crack was. Arkadaşlar, size sesim geliyor mu?
Gotta get rid of that bacteria.
Öldüm ya. Spike. Çok. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. 8 verdi. Çok iyiyiz be. Hadi süper ender. Efsane. Ya. Sana istiyorum ama neyse. Arkadaşlar, bundan sonra sonraki hedefim bu. Ya bunu aldıktan sonra video bitireceğim. Vallahi şimdi hangi karakterle oynasam? Nita mı alsam ya? Bir Nita'yı oynayalım. Abi kötü karakterler gelsin onlarda. Bizde güzel gelsin. <laughs> Yani anlatabiliyor muyum? Of. Hangi karakter lan, ilk defa görüyorum. Kostüm ya. Yoksa. Lan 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 lan. Max'ın canı ya, Meeple'dan bıktım ya. Meeple. Meeple kötü karakter. Bir de ben nasıl anlatabiliyor muyum? Evet yazdım adını. Lan nasıl? What? Ne? Hadi bir dalsana yarra. Ya ben niye küfür ediyorum? Arkadaşlar, ben gözümü kapatıyorum. Ya eğlendik ya. Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Arkadaşlar karnınız nasıl geçti? Bana sorabilir misiniz? Benimki çok iyiydi. Hepsi iyi, çok iyi, çok iyi. Matematik çok iyi.
Melodious.
Vallahi yani oluyor kadar ya. Ya Max'ım on. Arkadaşlar hangi karakterle oynasam? Şimdi ya da arkadaşlar çok uzun oldu. Şunu alalım, videoyu bitirelim. Çok oldu, yeter ya, yeter. Çok çok yeter.
YOLO! Woo!
Şimdi şunun yok, ben kostümlerle oynamıyorum, o yüzden şöyle bir başlayalım. Ya bu arkadaşlar son maçımızı atalım. Son maçımızı atalım. Son maçımı attım.
Back on the grind.
Ya ben yanlış şeyi koymuşum ya. Anam. Aynı adam. Aynen.
Wow, you are so awesome.
Ya oğlum tikten ölmezsin mi Dynamike? Ninja. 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 Ninja pardon. Ölmezsin bir ninja ya. Abi ne yapıyor bu ya? Dondurucuyu kullan. Kafanı var. Ya. Ay! Bu bir diyor. Bu iki diyor. Hadi! İşte bu! İşte bu! Seriyo Brawl Stars.
Birdie, birdie, birdie.
Şuraya bir git bakalım. Şuraya bir yere git. Şu bir. Bye bye.
Whatever.
Evet. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Like ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar sizi seviyorum.
This is so lame.
Abone de yapmayı unutmayın. Lütfen abone olun. Lütfen lütfen. Çok uğraştım bunu yapmak için. O zaman Geronimo.